Ee, sizlere sesleniyorum. Evet, bugün neler neler yapacağız, manyak manyak şeyler yapacağız. Yine böyle şarkılı işte müziklidir, odur budur bir şeyler yapmaya çalışacağız sizin için. Şimdi bu Tofaş'la mı girsek ya? Tofaş'la da zaten girmedim uzun zamandır ama e, hesap I D yazan size teşekkür ediyorum. yüz bir aboneye de sizler sayesinde ulaştım. Hadi bakalım, bugün çok güzel ilerliyoruz. Ee, yüz bir abone olduğumuzda daha yeni. Gerçekten çok seviyorum bu arada. Teşekkür ederim. Şimdi geliyorum. Bu arada mikrofonum açık mı? Açık. Tamam. yüz bir abone diyorum ya. yüz bir diyorum ya. yüz bir yani. Abi güzel. Gerçekten sizlere e, gerçekten arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi gördüğünüz üzere arabam bu. Yani beleş de ya. Yani kendim yaptığımdan demiyorum arkadaşlar. Araba gerçekten güzel. Sadece şunu biraz oradan lastik çıkıyordu. Arabanın önünü kaldırdım. Tamam, oldu, bitti. Şimdi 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 şimdi. E, şu anda yayınım düzgün gidiyor mu? Oyunu oyunu ne? Şu anda oyunumuz tam kalite çalışıyor. Yayınımız da artık tam kalite denebiliriz seviyede. Şunları bir uzaklaşalım abi.
Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, dün bir TikTok çekmiştim ve bunu e, Instagram hesabımda da paylaştım arkadaşlar. Ve e, aracımın altı dün takıldı buraya. Yani arabamın altı takıldı. Ee, yani o tamamıyla şey olarak değil, hani bilerek yapmadım onu, arabanın altı gerçekten vurdu.
Arabamın altı takıldı. Ee, yani o tamamıyla şey olarak değil, hani bilerek yapmadım. O arabamın altı
Hani kurgu murgu değil yani arkadaşlar. Bak yine takılır mı mesela?
Kurgu murgu değil yani arkadaşlar.
Şu oradaki çıkıntılar takıldı aracın altına ya. Evet, aracımız tamamdır arkadaşlar. Sayımızın artmasını bekleyeceğim şimdi sadece.
Aracımız tamamdır arkadaşlar. Sayımızın artmasını bekleyeceğiz.
Bir iki arkadaşım daha gelecekti. Onlar nerede, ne zaman gelir hiçbir fikrim yok.
Bir iki arkadaşım daha gelecekti. Onlar nerede?
Bir arkadaşımız yine geldi. Player on iki. Şunun kafasına ezdim mi abi? Bak, altıma alayım mı şunu bak. Aa, sıkıştırdım.
Bir arkadaşım
Kaçtı ya.
kafasını
Üf. Bak şimdi ne yapıyor bu gerizekalı acaba? Kardeşim gider misin? Bu arada arkadaşlar bir dakika. Şunları bir kapatıyoruz arkadaşlar. Size ben Royal Pass'imi de göstereyim bu arada. Hani kaç level oldu, ne yaptım, ne ettim. Onları da bir göstereyim size. Şunları bir kapatıyoruz arkadaşlar. Size ben Royal Pass'imi de göstereyim bu arada. Hani kaç level oldu, ne yaptım, ne ettim. Onları da bir göstereyim size.
Tabi yayının diye tabletten baktığım için yayınımızın sesi de geliyor. O arkadaşlarım galiba yayında olduğumu fark etmediler, gelecek olan arkadaşlarım. Şimdi onlara yazalım bakalım. Onlar da gelecekti, gelmediler. Bakalım ne yapıyorlar. Oyun P U B G, P U B G Mobile mi oynuyorlar?
Arkadaşlarım galiba yayında olduğumu fark etmediler, gelecek olan arkadaşlarım. Şimdi onlara
Ama bakalım ee, ne yapıyorlar. Bu arada bir ödül şey gelmiş bu arada bir e, ödüllü anket gibi bir şey gelmiş. Hem ona da bakmış oluruz arkadaşlar girmişken.
ama bakalım ee, ne yapıyorlar. Bu arada bir ödül şey gelmiş bu arada bir
Burada hileli hileli hesapta da ban yemedim. Hala o hileyi de kullanıyorum, haberiniz de olsun. Çıkmışlar. Ama e, gelenler yok. Prim gelmiş bir tane isimsiz diye. Bakın bütün solo team. Tüh ya, şu arkadaşlar şey yapmış.
Ama gelenler yok. Prim gelmiş. Bütün solo team.
P U B G Mobile isteğimizi gönderdik. Hileleri ban, hem hileleri banlatıyoruz hem de hile yapıyoruz.
P U B G Mobile isteğimizi gönderdik. Hileleri ban, hem hileleri banlatıyoruz hem de hile yapıyoruz.
Royal Pass'imi de gösteriyorum hemen. otuz beş level e, R P'miz mevcut arkadaşlar.
Royal Pass'imi de gösteriyorum.
Üçüncü hafta da bitti neredeyse. İkinci hafta bitti. Komple bitti. Birinci hafta komple bitti. Üçüncü haftayı yaptım işte.
Üçüncü hafta
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane görev yapmışım.
birinci hafta
dokuz. Ha. Evet, tamam tamam. Miramar görevi kolay aslında. Neden hala onu bitirmedim hiçbir fikrim yok.
sekiz tane görev yapmışım.
Ha, evet tamam tamam. Miramar görevi kolay aslında. Neden abi?
Şuradan şunları izleyelim de bari ödülümüzü alalım.
Yani genel olarak avantaj da onlara aitti. Ee, daha net
Şuradan şunları izleyelim de bari.
Ama izleme ekranında bir hata var.
kadrosu. Evet, burada ilk silah sesleri de Miramar'da gelmiş oldu.
Ama izleme ekranında.
Wo man mal gesehen hat, wie viele Punkte verlaufen wird, wie die Zone wird. Wir hatten auch die ein oder andere Zone.
İzleyemiyoruz. E, hesap böyle. İsmail ya şey yapmış. Tamam, o da. Evet, İsmail'e mesajlarımızı da attık. Şifre yok dedik. İsmail'e selam yazıyor bir de ya. Selam yazıyor bir de. Şimdi Walter Black uygulamasına giriyoruz. Araya da bir tane reklam aldık gibi oldu ama. Buradan da YouTube şeyine ama e, giriyoruz abi uygulamamıza.
Araya da bir tane reklam oldu. Ama buradan da
Şimdi şifre yok dedim İsmail'e. O yüzden şifre koymayacağım.
Şifre yok dedim İsmail'e, o yüzden
Yayın ekranı birazdan düzelir zaten. Yayın ekranımız birazdan düzelir. Evet, şu anda arkadaşlar girmiş bulunuyoruz. Evet, kurdum. Şimdi İsmail'i bekliyoruz. Hatta İsmail'e kurdum diye de mesaj atalım.
Hatta İsmail'e kurdum diye de mesaj atalım.
Kurdum gel diye de mesaj attım. Ve beklemeye başlıyoruz arkadaşlar bu saatten itibaren.
Bu sefer önünü biraz kaldırdım arkadaşlar. O yüzden arabamızın altı vurmaz. Dedim ve araba takıldı. Neden bu dubalardan bir sürü koymuşlar buraya ya? İsmail hala gelmedi arkadaşlar. Sattı galiba bizi. Bu F R T'yi bu manyak koymuş olamaz büyük bir ihtimalle. Ha, Fırat bu lan, tamam tamam. Bu Fırat bu. Fırat'a da söyledik abicim yayın açtığımızı. Yayın açtım, boş boş takılıyorum öyle yazdım.
Evet, Fırat arkadaşımız da geldi. Bir İsmail gelmedi, sattı bizi ya. İsmail, İsmail, yaktın bizi İsmail, yaktın bizi İsmail, yaktın bizi İsmail, yaktın bizi İsmail.
Bu ateşe sen ne olur son kez beni, beni yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde beliriyorum yakın. Yine aklım ellerinle
Evet, İsmail sattı bizi, gençler gelmiyor. İsmail bizi sattı şu anda. Bizi böyle otoparkta bıraktı ve gitti arkadaşlar. Demek ki neymiş, İsmail gelmeyecekmiş. Biz de burada üzülerek şarkı dinleyip bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Kursağımda hala bugünün zorladı, sevesim yok. Tam solumda yara, ben yeniden sevebilirim belki ama güvenemem. Geri gel beni ver, yeniden sana direnemem. Bomboş bir sayfa açtım ama geçmedi bak onca yara. Sırtımda bir ton kurtulsam geri alsa getirse seni bana. Yürürüm yolları, hevesim yok. Kursağımda hala bugünün zorladı, sevesim yok. Tam solumda yara, yürürüm yolları, hevesim yok.
Bugünüm zorladı sevesim yok. Tam sonunda yara.
Hot Wheels'te yeni bir aksiyona hazır mısın? Tüm setlerini birbirine bağla ve kendi Hot Wheels dünyanı yarat. Parkurundan geç, garajdan aksiyona atla. Heykeller, kalemler, boş karton kutular ve kitaplarla dünyanı zenginleştir. Şimdi Hot Wheels dünyanın fotoğrafını çek, hot wheels dünya nokta com adresine yükle ve sürpriz hediyeler kazanma şansı yakala. Hot Wheels'te limit...
Hala. Dargınım düşler olmadı hiçbir ah yorma. Her gün nazlıda kapılmaz olmaz dediler. Tüm yapmaya başladık yalnız bir başta. Herkese içinde kimler kimler. Aklımı aldın sen, gözlerim oldu oldu. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, dudakları ona. Tatlım tatlı, kalbime ver geri boşuna.